Selamlar. Bugün farklı bir video var. Burada sevdiğim pluginlerden değil de sevdiğim ekipmanlardan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Boss Super Overdrive. Muhtemelen kaç 40 senelik falan bir design bu. Boss SD1, en az DS1 gibi, turuncu Distortion gibi ya da işte Ibanez Tube Screamer gibi binlerce belki milyonlarca satmış gitar pedallarından bir tanesi. Bu birçok kişinin bilmediği bir detay olarak aslında Tube Screamer'lardan önce çıkmış bir dizayn ve Tube Screamer aslında Boss pedalı baz alarak üretilmiş bir pedal. Ben açıkçası Boss'un tonunu birazcık daha seviyorum. Çünkü o Tube Screamer'lardaki 500 Hz'lerdeki o böyle hönkürme dediğimiz ton bunlarda yok. Daha güzel, daha böyle düz midli bir tonu var. Ben Waza Craft, yani yeni çıkan serisini kullanıyorum. Bunlar Japonya'da üretiliyor. Biraz daha pahalı klasiklerden. Ama üzerinde güzel bir switch'i var. Açma kapama switch'i var. Bu standart klasik SD1 tonunu vermesini sağlıyor pedalın. Bir de custom tonu var. Şimdi custom ve normal ton arasında gidip geleyim size. Evet. Bu standart overdrive'ımız. Sol tarafa aldım switch'i. Clean tonunu da göstereyim size de. Bu bir Marshall tonu. Distortion biraz daha açarsak.
Evet, kısarsak da gayet güzel bir boost olabiliyor. Biraz seviyesini açayım, birazcık da tizlerini kısayım. Biraz daha kısayım, hatta dibe alayım. Evet, bu klasik tonuydu. Şimdi custom alıyorum. Birazcık daha drive geliyor. Birazcık daha distortion açalım. Evet, gayet güzel. Biraz daha abartalım. Şimdi ben burada kamera için ışıkları açtığım için bu led ışıklar biraz gürültü yapıyor gitarda. Şöyle dönersem belki biraz azalır. Aynen. Şimdi ben bunu Ultimate Rock pedalı olarak görüyorum. Distortion'lardan falan çok daha yeri bende ayrıdır. Yani ritimler olsun, sololar olsun ilk önce elimin uzandığı pedallardan biridir ve genellikle de Marshall tarzı amfiler kullandığım zaman bunu drive etmesi bu pedalla aşırı eğlenceli oluyor. Şimdi mesela biraz daha overdrive'li bir pedal, pardon amfi açıyorum. Buradan biraz daha sert bir amfi açalım. Evet. Bu arada amfi modellemesi olarak Kemper kullanıyorum. Kemper'de Marshall modellerinden oluşan bir folder'dayım. Şimdi bunu drive edeceğim pedalla. Hatta bunun biraz distortion'ı kısıp treble boost olarak kullanalım.
Güzel legato runlar yapılabiliyor. Evet, bir de altyapıyla çalalım. Evet, bundan sonra arada bir böyle sevdiğim pedallarımı da göstereceğim size videolarda. Eğer ki bir overdrive alma gibi bir niyetiniz varsa bu Boss Waza pedalları bir denemenizi çok öneririm. Yani açıkçası bu bir tane güzel amfi, ondan sonra reverb'li güzel bir amfi, bir tane de delay pedalıyla çalamayacağınız konser yok. Her gitarcının mutlaka pedal board'unda, mutlaka koleksiyonda olması gereken bir pedal olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.